Çok kısa arz edeyim. Ayşe validemiz öyle diyor. Peygamber Efendimiz'i yanımda görmedim diyor. Halbuki o gece benim yatağıma gelmişti. Telaşlandım diyor. Etrafıma bakmadan diğer hucuratı gezmişim. Oralarda yok. Geldim baktım ki secdeye boş elbise gibi yığılmış adeta. Secdeye boş elbise gibi yığılmış adeta sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet. Hatta bir aralık hayatından şüphe ettim diyor. Acaba Peygamber Efendimiz Rabbisine mi uçtu diye korktum diyor. Yaklaştım, nefes alıp verdiğini hissettim, rahatladım diyor. O arada iki rekat namazdan sonra gözyaşları mübarek sakalını ıslatmış, önünü ıslatmış, seccadesini, secde mahallini sırsıklam etmiş. Bilal-i Habeşi imsak ezanını okuyup istizan ediyor. Esselamu aleyküm ya Resulallah, girmeye izin var mı? Buyur ya Bilal. Giriyor, bakıyor Peygamber Efendimiz böyle bu halde. Naz ve niyazın gözyaşları içerisinde. Ya Resulallah, geçmiş ve geleceğinizi Allah affetti ve bağışladı. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا ayetinin mazharı sensin. Böyle olduğu halde siz de mi ağlıyorsunuz ya Resulallah? Peygamber Efendimizin cevabı bu. Müslümanlar, müminler, Allah'ın kulları. Allah Resulü'nün Cenab-ı Bilal'e cevabı bu. Ya Bilal, efela ekunu abden şekura. Bu kadar nimetleri bahşeden Yüce Rabbime şükreden bir kul olmayayım. Ya.